Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şuraya da göster kameraman. Bunlarla bir oyun oynayacağız. Oyunu tanıtmadan önce size bir şey yapacağım. İsmin <laughs> olmadı. Neyse. Başlıyorum. Şimdi bu Poco ya. Aslında siz bunu yanlış görüyorsunuz. Arkadaşlar bu aslında Leon. Neyse. <laughs> Şimdi oyun hani şurada puanlar yazıyor ya.
Evet.
Şurada 02. Mesela dayıma 28 çıktı. Burada.
Hı
Bu 1-0 öne geçiyor.
hı.
Yani böyle bir oyun oynayacağız sizlerle beraber. Ben diğer tarafa geçeyim. Şimdi gözümüz kapalı kart seçeceğiz.
Seç bakalım.
Ben seçtim. Kaç çıktı? 9 çıktı. Sen de seç.
Hı, böyle rastgele mi seçeceğim?
Bakmadan. Aynen. Karıştır.
Tamam, seçtim. Bunu seçtim.
Bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar dayım kazandı mesela.
Kartları şöyle düz tut. Biz de görelim.
Şöyle.
Hı.
Ben 9 aldım. O 23. Ve 1-0 öne geçtim. Bu kartlar artık oyunda yok. Şimdi seçiyorum. Seçtim, sen de seç.
Ben de seçtim.
Ve yine dayım aldı.
Şöyle düz tutup görelim.
Şöyle ters çevireyim.
Hı hı.
Ben 24 aldım. O 58 85 diyecektim. Aldım. Ya niye bana hep az çıkıyor ya? Ben aldım, 20 çıktı ya. Sen de al. Bu arada şunlar benim dahi. Senin yine yendi. <laughs> Şöyle göstereyim. Bunlar bu arada sahte. Alıyorum abi.
Al bakalım.
Aldım. Bir zahmet bir kere de ben yeneyim artık, yeter ya. 3-0. 4-0.
Hmm.
Yeniyor. Bu arada göstermedim, pardon arkadaşlar. 70, ben 70'im, o 72. 4-0 yeniyor. Seçtim 61. 10 sonunda. 4-1. Bu Clash Royale bu arada. Seçtim. Yine ben yendim 4-2.
Hmm.
Çıktı bana 10'a 12 çıktım.
Şansım yok ya. Kötü kağıtlar bana mı gelmiş?
Seçtim. Az önce yenerken iyiydi. Aa, yine yendim 4-3. 4-3. Göstermedim pardon sevinçten.
Gördük gördük.
Bana şu çıktı arkadaşlar. Seçtim.
Al bakalım.
Yine ben yendim. <laughs> 4-4. 54'e 16. Aa, herhalde bu gidebilir. Aynen gitti. Lo ikisi de sana gel. Değil mi bu 72'nin 5-4. Bunlar çıktı.
Hayır. 57. Kaç? <laughs> 8 yendim, 5-5. Arkadaşlar onda bitiyor oyunumuz ama kısa mı sürer video? Bilmiyorum işte, ne kadar sürerse sürsün.
Al bakalım bu sefer ben yendim.
2 çıktı ya. 2 çıktı. <laughs> Yenildim.
Ben kazandım.
6-5. Şu an çok çekişmeli gidiyor maç. Kaç?
Maç kaç?
Hayda 7-5 şunlar çıktım. <laughs> Yenilmek istemiyorum. Hayda.
Atilla Mayda.
18 çıksın lütfen. <gasps> Lan 21'miş, yanlış gördüm ters bakınca. Boşuna konuşmuyorum değil mi?
Al bakalım.
55 64 son anda. 7-6. Ay 8-6. Yanlış olmasın. Bunda kim alacak bakalım? 0-1 mi? Bana da 60. Keşke boşuna aldım ya. Neyse 8 6 7 7 oldu.
Bunu kesin ben kazandım.
Şöyle karıştırıp alacağım. 66 be! Çok <laughs> yaklaşmış. 9-6 lan. 9-7. İşte bu. 9-8. Ya hadi ya, iki tane daha. Şu an yenilirsem bitiyor. Kaç? Yes! 9-9. 9-9 kaç dakika oldu?
5.
Ha, 5 mi? Ay kaç seninki? <gasps> Yendim! Yendim! Yendim!
Ya yine mi ya?
10'a 9 yendim. 10'a 9 yendim. Hadi oyun bitti ama 5 dakika sürdü. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmeden önce size şöyle bir oyun var. Şöyle Brawl Stars oyunu. Bunlarla da oynayacağız. Yarın videosu gelir. Bunların da takipte kalın o yüzden. Burada video, burada mermim şuraya atalım. Bu video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.